Cem, iyi misin? Ne oldu?
Evlenme teklifimi reddetti.
Çok üzüldüm.
Hep onun yüzünden.
Kimin?
Yılmaz'ın. Onu yok edeceğim.
Yok mu edeceksin? Nasıl? Yok etmekle neyi kastediyorsun Cem?
Herhalde onu öldürecek halim yok. O benim mutluluğuma engel oldu. Ben de onu iş dünyasından sileceğim. Reliefs diye verdiğimiz gizli desteği çekiyoruz Fatih.
İyi ama bu Tekinerlerin sonu olur.
Benim de istediğim bu. Filiz Hanım madem güzellikle gelmedi, zorla getiririm o zaman.
Cem, bu doğru bir yol değil.
Lütfen benimle tartışma. Söylediklerimi yap, yeter.
Peki. Patron sensin.
Hoş geldiniz.
Günaydın.
Hoş bulduk. Ekmekler yeni çıkmış, sıcacık.
Oo.
Dayıcım. Allah! Sana ehliyeti kim verdi lan trafik canavarı?
Acıdı mı?
Acıdı tabii. O zaman arabayı otoparka çekiyoruz. Yılbaşında arabasızsın, tamam mı? Ne istiyorsun yılbaşında?
Yılbaşında ışıklı ağaç istiyorum.
Ay benim oğlum ışıklı ağaç mı istiyormuş?
Hoş geldiniz.
Ne haber?
İyidir.
Hadi kahvaltı hazır.
Hadi bakalım.
Gel bakalım.
Acıktım ya.
Günaydın.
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 Ahmet'i alabilir miyim? Ona yeni yıl hediyesi alacaktım.
Bana hediye mi alacaksın?
Hı hı.
Daha kahvaltısını bile yapmadı.
Ben yedirmiştim Ahmet'e.
Baba gideyim mi?
Çok mu istiyorsun gitmeyi?
Evet baba.
Fahri Ahmet'i hazırlayalım.
Yaşasın.
Gel bakalım.
Gel.
Ya bırak Hayri abi ya. Ben taşırım. Yardım etmek istiyorsan Fanta sadece.
Ali dur. Atla deve değil ya Ali. Şuradan şuraya taşıyacağım.
Olsun, sen bana bırak.
Hadi kızlar elimizi çabuk tutalım.
Sen şunları koysana şuraya.
Bayram ya, açık pazara mal yetişmiyor vallahi.
Bu sene kurban da kesemeyeceğiz.
Ya.
Dert ettiğin şeye bak Fatma. Yılmaz mahalle için bir sürü kurban almış.
Ay.
Allah razı olsun ondan.
Aa, yılbaşında et yiyoruz yani. Ay hem bayram hem yılbaşı ne güzel oldu vallahi.
Vallahi.
Kızlar acele edin de erken paydos edelim.
Ay iyi olur valla. Akşam için hazırlanırız.
Tabii akşam yılbaşı balosuna gideceğiz ya. Kuaför, makyaj. <laughs> İşimiz çok.
Ay niye öyle diyorsun Melahat abla? Biz de kendimize göre kutlarız.
Televizyonun karşısında yani değil mi?
Ay beraber bir şeyler yaparız. İlle dışarı mı çıkmak lazım?
Ay evler dar. Nerede toplanacağız?
Aa, düşündüğünüz şeye bakın kızlar.
Nerede?
Aman.
Burada toplanırız. Makineleri çekeriz şöyle arkaya doğru.
Ay çok güzel olur.
Alındım şimdi hanımlar. Benim meyhane ne güne duruyor?
Ay valla.
Ay evet ya, çok iyi olur hakikaten. Değil mi Sema? Sema?
Benim yılbaşı kutlayacak halim mi var Melahat?
Sema yapma böyle kızım. Tek çocuğu olmayan karı koca siz misiniz sanki?
Sen bunun ne demek olduğunu bilemezsin Müjgan abla.
Çocuk sahibi olmak için doğurmak şart mı? Evlat edinin o zaman.
Aynı şey mi Müjgan abla? Hiç doğurduğun çocukla başkasının çocuğu bir olur mu?
Sen yetiştirirsen senin çocuğun olur. Hem sevaba da girersiniz.
Olmaz Müjgan abla. İstemiyorum.
İstemiyorum, istemiyorum. Of Sema ya. Ne yapacağız peki ha? Ya şu inadını bir bıraksan.
Ben evlatlık çocuk falan istemiyorum. Anladınız mı?
Hoş geldiniz. Buyurun.
Hoş bulduk. Yılbaşı ağacı bakıyordum.
Elimde sadece bunlardan var. Küçük ama.
Olsun, alayım.
Poşete koyayım mı?
İyi olur, sağ olun.
Tabii.
Bu Yılmaz Akın'ın icabına bakma vakti geldi. Artık ayağıma dolanmasını istemiyorum.
Buna nasıl engel olabiliriz?
Onu ortadan kaldırarak. Hiçbir iz bırakmadan.
Aklınızda bir plan var mı?
Evet, var. Sen hemen adamları ayarla.
İstediğiniz gibi işlemlere başlayacağım Cem Bey. Hoşça kalın.
Güle güle.
İstediğini yaptım.
Malzeme aldığımız şirketlerle görüştün mü?
Evet. Bugünden itibaren Tekinerlere verdiğimiz desteği çekmiş bulunuyoruz.
Güzel. Bundan sonra herkesin anlayacağı dilden konuşacağız.
Birdenbire nasıl bu kadar yükselir? Eski fiyatların çok üstünde. Hiç anlamıyorum.
Şirketlerle görüştüm. Ama eskiden aldığımız fiyatlara mal vermiyorlar. Neyse, ben işlerin başına döneyim.
Tamam, kolay gelsin.
Merhaba, kolay gelsin.
Sağ ol. Tam zamanında geldin. İşle ilgili ciddi bir sorunumuz var.
Ne gibi?
Malzeme fiyatları beklenmedik bir şekilde arttı. Bu iyiye işaret değil.
Murat Bey seni Cem'le görüştürsün. Bu konuyu en iyi o bilir.
Hı hı. Annenle bir anlaşmaya varabildiniz mi?
Pek sayılmaz.
Bayağı çetin ceviz anlaşılan.
Öyledir.
Akşam için program yaptın mı?
Hayır, sen?
Benim de yoktu ama Yılmaz mahalleye davet etti.
Yılmaz mı davet etti?
Hı hı. Evet, bütün mahalleli meyhanede toplanacakmış. Ne güzel değil mi?
Evet. Çok hoş.
Sen de gelsene.
Ben gelemem. Annemin yanında olsam daha iyi.
Ne oldu? Neden öyle bakıyorsun?
Gözüm daldı bir an.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.